Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, 7 çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyükbabanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı. Kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. 7 çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Bir zamanlar çocuğu olmayan bir kadın varmış, bir keresinde yardım için iyi bir cadıya gitti. Kadın bir çocuğu hayal ettiğini söyledi. Cadı ona bir tohum verdi ve onu bir saksıya dikmesini emretti. Kadın çok mutlu oldu, yaşlı kadına teşekkür etti ve eve gitti. Eve bir tohum ekti, suladı ve sabırla beklemeye başladı. Yakında tencerede lale gibi büyük ve harika bir çiçek büyüdü. Yaprakları açıldığında, içinde minik bir kız vardı, çok küçüktü, bir inçten fazla değildi. Bu nedenle, kadın ona Tambelina adını verdi. Bir gece Tambelina derin uykuya daldığında, ıslak ve çirkin kocaman bir kurbağa evin penceresine tırmandı, uyuyan kızı yakaladı ve aceleyle bataklığına gitti. Kurbağa, çirkin oğlunu güzel başparmak ile evlendirmeye karar verdi. Kızın kaçmaması için onu nehrin ortasına geniş bir zambak yaprağının üzerine dikti. Sabahleyin Tambelina uyandı ve evde olmadığını fark etti, ancak etrafında su vardı. Kız, onu ne kadar korkunç bir kaderin beklediğini anlayınca acı bir şekilde ağladı. O anda, küçük balıklar yüzerek geçti, Tambelina için üzüldüler, zambağın sapını kemirdiler ve yaprak, kızla birlikte mansap yönünde süzüldü.
Büyük bir böcek geçti, güzel bir kızı görünce onu yakaladı ve onu arkadaşlarıyla tanıştırdığı bir ağaca taşıdı. Hepsi güzelliğini kıskanıyordu, ancak Tambelina'nın çok çirkin olduğunu ve onlara eşlik edemeyeceğini söyledi. Arkadaşlarının baskısı altında, böcek de çirkin olduğuna karar verdi, kızı yere bıraktı ve hoşça kal dedi. Tambelina bütün yaz ormanda tek başına yaşadı, çimen ve yapraklardan kendine beşik yaptı. Polen ve çiğ yemiş, açık havada güneşin altında kalmış ve büyük bir dulavratotu yaprağının altında yağmurdan saklanmıştı. Ama çok geçmeden soğuk yağmurlar ve rüzgarlar geldi. Tambelina'nın kış kıyafeti yoktu ve donmaya başladı. Kız açlıktan ve soğuktan acı çekti ve bir gün bir tarla faresi tarafından korundu. Birlikte muhteşem bir şekilde yaşadılar. Kız ev işlerinde fareye yardım etti, masallarını anlattı ve karşılığında sıcak barınma ve yiyecek aldı. Tarla faresinin bir komşusu vardı, bunu her zaman servetini sayarak yapan zengin bir kör köstebek. Köstebek kör olsa bile Tambelina'nın çok sevimli olduğunu fark etti ve onunla evlenmeyi teklif etti ama kız bundan hiç memnun değildi, sıkıcı köstebeği sevmedi. Bir keresinde, yeraltı geçitlerinde yürürken, Tambelina neredeyse soğuktan ölen yaralı bir kırlangıç gördü. Bütün kış hasta kuşa baktı ve baharda onu iyileştirdi. Düğünden önce Tambelina, fareden nihayet güneşe hayran kalması için yukarı çıkmasına izin vermesini istedi. Fare deliğinden çıktığında, iyileştirdiği bir kırlangıç gördü. Tambelina, kuşa, iğrenç bir köstebekle evlenmeye ve onunla derin yer altında yaşamaya zorlandığından şikayet etti. Kırlangıç, kızı onunla birlikte sıcak topraklara uçmaya davet etti ve o da kabul etti. Hızla fareye veda etti, kırlangıç üzerine tırmandı ve uçup gittiler. Harika bir ülkede bir kez, Tambelina güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır gördü, İçinde yaşayabileceği en güzel çiçeği seçti. Birden, çiçeğin içinde kendisi gibi aynı küçük adamı, sadece kanatlı gördü. Elflerin kralıydı ve her çiçekte bir elf yaşardı. Güzel elf, kendisi kadar küçük ve hatta bu kadar güzel bir kız görmemiştir. Hemen Tambelina'ya aşık oldu ve onu karısı, elflerin kraliçesi ve çiçeklerin kraliçesi olmaya davet etti. Tüm maceralarından sonra, kız büyüleyici prensin böyle bir teklifi duyduğuna sevindi. Mutlu bir şekilde kabul etti. Elf Tambelina'yı elinden aldı ve aynı anda arkasında iki kanat belirdi. Şimdi elflerin kraliçesi oldu ve o zamandan beri sonsuza dek mutlu yaşadılar.